Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni VS yapıyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda Ataberk var. Merhaba de arkadaşlar Ataberk.
Merhaba.
Arkadaşlar M4 VS atıyoruz. M4'te yani. Sonra M4 istedi Ataberk. M4 atacağız. Sonra VS video alayım dedim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçiyoruz. İzle. İzlemede kal. Uf, ananı öyle. Çok lan şey yapamıyorum. Ben şöyle şöyle oynuyorum baksana. Ya. Nasıl lan?
Videoyu kapa yoksa <laughs> rezil olacak.
Rezil alacağım he. Çok dönüyor. Rezil alacakmışım.
Vuramadım.
Rezil alın kanka. Arkadaşlar fark ediyorsunuz değil mi lan? Benim vurduğum sonra da gözüküyor. AVM var mı?
Yok.
Ula ben kötü, nereye gidiyorsun?
Allah'tan bir AVM yok dedik.
AVM öyle neden almadın? Ananı satayım. Nasıl lan? Göz mü attın oğlum?
Kim yeniyor?
Ne yaptın, sus ya.
Ya ben ne yapıyorum Neden gidiyorum?
Ya git.
Kim hayır? Bir de bana sus diyor. Tamam.
Arkadaşlar.
Oha lan. Bu bana iki
Nasıl lan?
Nasıl lan?
Sen bana mı yaptın ne?
Ne yok? Hayır, ne yaptım?
Şöyle.
Ay. Tamam.
Nasıl lan yemedi? Ayak yedim biraz. Kanka o benim hareketim benden alıyorsun ha?
Bu göz açmak senin hareketin mi?
O. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Tamam.
Çok emes gibi. Kanka ben böyleyim ya. Bak dur gel. Kanka böyleyim ya. Hani böyle zıplıyoruz ya yanlışlıkla. Kanka ben bir zıpladım kanka. Bak şuraya geldim amına koyayım. Şuraya çıktım.
Benim ben amına koyayım.
Oğlum bu
3, 2, 1 başlayalım.
3, 2, 1 başla.
Senin bir de senin telefonla oynamaya çalışacağım.
Hadi lan o kutu olmasaydı yemiştim.
Ya nasıl?
Vuramadım. Ama şu baş parmağım artık ağrıyor şu şeyi yapmaktan.
Kanka benimki de çok ağrıyor. Bir parmaklık olsa da. Kurtul.
Yat ol. Yat aşağı yat.
Oha!
Koarlar.
Ya vuramadım. Dürbün açtın. Dürbün açıyorsun ya sonra geri
Hadi.
Ha.
açıyor.
Adam ol. Bak bana pişman olursun.
Neredesin lan? Uf, çok güzel.
O adam olup olmayı oynamayacaksınız.
Nasıl 9'a 9 lan?
Gidin amına koydum. Hadi git. Sen yedi git.
Uf, feşat.
Sen misin? Abi.
Arkadaşlar o attığım vuruş neydi lan? Gördünüz mü? Arkadaşlar doğru sen atak mı ben atak mı yoksa ben bir daha oynuyorum.
Onları abi. Lan o neydi o?
Arkadaşlar söyleyin. Ben atak daha iyi oynuyor benden.
Senin ben.
Atak şu an çok güzel oynuyor. Ben kötü oynuyorum.
Ya ölmüyor ki bu taşağın yedi.
Arkadaşlar bu arada ben paslanacağım, oyuna bırakmayı düşünüyorum babam yüzünden.
Geri zekalı aptal.
Hala oyunu silecek, hesabımla gidecek gibi duruyor. Babam yüzünden bayağıdır oynamayacağım. Bunu hesabımı bile silmeyi düşünecek. Şu anda böyle vurduklarına bakmayın.
Onları avradın ya.
Ben
Yeter.
bıraktığım zaman çok fena paslıyorum arkadaşlar. Hatta gelişemiyorum. Hiç gelişemiyorum. Arkadaşlar. Hiç gelişemiyorum.
Ne önemli.
Ataberk'i sorarız. Ben geldiğimde nasıl şey yapmıştım Ataberk'e. Ataberk beni nasıl çatı uçturuyordu. Söyle Ataberk kanka, söyle dilini.
Oğlum sen de kendini mi aşağılatıyorsun ya? O da iyi oynuyor da.
Ya ölmüyor ya. Ölmüyor. Senin ben ananı s**eyim orospu
Kanka ben zaten babam yüzünden bırakacağım. Şu anda bakma böyle iyi vuruşlar attığıma. Bir zaman sonra herkes
Sizin ben ananı sikeyim orospu. Ananı avradını.
Sana bak. <laughs> Tabletinden bakayım dedim neredesin diye. Neyine bakayım.
Ya nasıl ya?
yumruk var mı?
Senin ben o götünü.
Ölmeseydim alırdı da.
Arkadaşlar atlar çok küfür ediyor arkadaşlar.
Ya <laughs> iki kişiler ya.
Arkadaşlar böyle evet.
Ya bir sus!
Sen sus. Orası gel. Gel piç. Geri zekalı aptal.
Of, drop shot atsaydım var ya. He kanka bozma şu damlayı. Allah Allah.
Ne?
Dönüyor kanka, böyle bir saat dönüyor. Parmağım var ya oğlum.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Sizin ben o beyninizi s**eyim ya.
Abi öldüm.
Ya ölmüyor ki yarrağımın götü.
Oha. Kanka çok abartıyor kardeşim.
Gel. Gelsene geri zekalı.
Dürbün açtı. Vallahi dürbün açıyor ya.
Kanka ben ikinci M24. Kanka ben birisini vurunca ben şey yapmayı sevmiyorum.
Dur şunu ben acele dokunayım.
Adamın silahını almayı hiç hoşuma gitmiyor.
M24 sarıyor ya.
Adam ol.
O da çok güzel sarıyor.
Nasıl lan?
Ananı avradını.
Dürbün mü açtın?
Ya kanka valla dürbün açmadım.
Ya ölmüyor ki senin ben oradaki
Kanka ben yemeseydim sen yiyordun.
Samet hile yemin ederim. Samet hile kullan.
Ne attın lan?
Evet. Arkadaşlar böyle işte. Şu anda iyi oynuyorum. Doğrusu yok. Atabak mı söyle. İyi oynamıyor mu?
İyi oynuyor.
Ya nasıl ya?
Kanka, arkadaşlar zamanında çok özleyeceğim PUBG'yi.
Nasıl ya?
Çok özleyeceğim. Evet. Cidden kanka. Yalan yok. Çok özleyeceğim ben.
Benim ne alayım geri zekalı.
Bu VSL'yi hep izleyeceğim. O yüzden video çekiyorum. Neredesin lan?
Ne yapıyorsun ki? Ya nasıl ya? Kanka. Bizim ben var ya geri zekalılar. Yemin ederim çok seni.
Arkadaşlar böyle işte.
Ana. Adam ol. Senin ben amını.
Oha nasıl lan?
Bak. Al kaybettik ya.
Yeter lan. Yeter lan yeter.
Sizin yüzünüzden. Yar. Götünüzü yiyin. Al. Kaybettik ki.
Arkadaşlar bu arada ben çok küfür ediyorum.
Kaybettik. Oo!
PUBG bağımlılığım yüzünden.
Lan nasıl?
Şu anda azaltmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Samet.
Bir tane de M4 videosu çekelim mi lan?
Böyle. Ne?
M4 atalım mı bir tane de?
Çektim ben.
İzlersin. M4'ü çektin mi?
Çektim çektim.
M4'ü.
Çektim çektim.
Gel lan M4.
Samet. Gel.
Arkadaşlar böyle.
Hadi.
Sonra yine M24.
Gel seninle oynayalım.
VS atacağız yine.
Siktir git. Ya gel oynayalım Samet ya.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.